Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste sizlere çıkmış KPSS, DGS, TYT, AYT sorularını çözüyorum. Evet, 1989 ÖYS sorusu arkadaşlar. Hangisinde ulama vardır diyor. Ulama. Ulama neydi abi? Ulama şuydu. Ünsüz ile bitiyor, ünlüyle başlıyor. Ulamanın olduğu şık cevap Adana. Bak Adana'da sabahtan uğradım derken ünsüz ile bitmiş, ünlüyle başlamış. Burada ulama var arkadaşlar. Ne kadar kolay, cevap Adana. Evet, 12. sorunun cevabı Adana'dır arkadaşlar. Geçiyoruz. 13. soru. 1986 ÖYS sorusu arkadaşlar. Hangisinde ünsüz değişimi? Ünsüz değişimi neydi söyleyin? Ünsüz yumuşaması, yumuşaması. Yumuşaması yoktur diyor. Yoktur. Edirne'de böbreğin kökünü söyle. Kelimenin kökü böbrek. Bak böbrek derken K, G'ye dönüştü. Bakın sağlığı derken sağlık. Sert olan K, G'ye dönüştü. Balığa derken bak balık. Sert olan K, G'ye dönüştü. Yumuşama var. Yemek derken bak yemek. Sert olan K, G'ye dönüştü. Yumuşama var. Ama Bursa'da dağ sözcüğünde yumuşama var mı? Kelimenin kökü dağdır, dağ. Bakın ünlü geldi. Arkadaşlar burada yumuşama yok. Yani kök zaten dağdır, dağ. Cevap Bursa arkadaşlar. 13. soru Bursa'dır. 1986'nın soru cevabı neymiş? Bursa. Evet, 2006 LYS sorusuna geçtik artık. LYS artık biraz zor. Evet, şimdi buyurun arkadaşlar. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Bak, şehrin sözcüğünde hangi ses olayı var? Şehrinin kökü şehir, şehir. Ünlü düşmesi var. Gördünüz mü? Şehrinin kökü şehirdir. Ünlü düşmesi gitti. Devam. Peki burada ne var? Şehrin üstünde derken ünsüz ile bitti. Ünlüyle başladı. Ünsüz ünlü ise burada ulama var. Ulama. Bak ünsüz ünlü. Ulama da gitti arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Okuyoruz arkadaşlar. Peki uçurtmuştu sözcüğünde hangi ses olayı var? Bak uçmaktan ne oldu uçmaktan? Uçurtmuş oldu. Uçurtmuş. Peki uçurtmuşun sonu ne ile bitti? Ş ile. Peki fıstıkçı Şahap'ta Ş var mı? Var. Fıstıkçının Ş'siyle bitti. Yumuşak olan D niye dönüşür? T'ye. Bakın burada ne var? Sertleşme, benzeşme var. Benzeşme de gitti arkadaşlar. Peki yumuşama nerede var? Yumuşama. Yumuşama neydi biliyor musunuz? P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşür. Nerede? Çocukluk. Bak çocukluk derken sert olan K, G'ye dönüştü. Yumuşama da var. Cevabımız Edirne, Edirne. Gördünüz mü? Yine Edirne çıktı arkadaşlar. 2016 YGS sorusunun cevabı neymiş arkadaşlar? Edirne'dir. Zor mu? Değil. Geçiyoruz.
2017 YGS sorusuna bakalım arkadaşlar. 2017 sorusu. Şimdi adam neyi soruyor? Yukarıdaki paragrafta hangi ses olayı yoktur? Şimdi okuyarak gidelim. Bana küçücüğün kökünü söyleyin. Arkadaşlar küçücüğün kökü nedir? Küçüktür, küçük. Peki ne oldu, ne oldu? Bak buradaki K ne oldu? K ünsüzü düştü, düştü. Yani küçücükte K düştü. Ünsüz düşmesi var. Devam edelim arkadaşlar. Peki bana benliği sözcüğünde hangi ses olayı var? Bak benliği derken arkadaşlar, evet söyleyin, benliğinde ne var? Yumuşama var, yumuşama. Ama şıklarda yumuşama var mı? Bakıyoruz, yumuşama yok. Geçelim arkadaşlar. Peki bana hazlı sözcüğünü inceleyin. Hazzının kökü nedir? Hazzının kökü hazdır, haz. Bak haz sözcüğüne ünlü geldi. Bakın buradaki ünlü var ya, şu ünlü. Şu Z'yi ne yaptı? Z ünsüzünü türetti, türedi. Derste anlatmıştım. Nasıl türüyordu? Bak ünlü geldiği zaman türer. Bak hazdan hazlı Z türedi. Ünsüz türemesi de var. Arkadaşlar ünsüz türemesi gitti. Ünsüz türemesi de gitti. Peki benzeşme nerede var? Benzeşme. Benzeşme bulalım. Götürmüştü sözcüğünü inceleyelim. Götürmüştü. Bak götürmüş sözcüğüne söyleyin, götürmüş sözcüğünün sonu ne ile bitti? Ş ile. Peki fıstıkçı Şahap'ta Ş var mı? Var. Fıstıkçının Ş'siyle bitti. Yumuşak olan D T'ye dönüştü. Benzeşme de var arkadaşlar. Peki ünlü düşmesi nerede var? Ünlü düşmesi. İlerledikçenin kökünü söyleyin. İlerledikçenin kökü ileridir, ileri. Bakın ünlü düşmesi de var. Yani 2017 YGS sorusunun cevabı Ceyhan. Daralma var mı? Daralma yok. Arkadaşlar her gördüğünüz yorlara atlamayın. Burada daralma yok. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Geçiyoruz diğer bir soru. Haydi bakalım. 2016 YGS sorusuna geçtik. Soru ne diyor? Hangisinde diyor ünlü düşmesi yoktur? Bak ünlü düşmesi yoktur. Ünlü düşmesini bulurken kelimenin köküne bak. Bana çevrenin kökünü söyleyin. Çevrenin köküne çevre mi dersiniz, çevirmek mi dersiniz? Mantıklı düşünün. Çevre nasıl oluşur? Etrafı çevirmezseniz çevre olur mu? Olmaz. Çevirmekten gelir. Çevir, çevir. Ünlü düşmesi var. Devam. Bana ayrılan sözcüğünün kökünü söyleyin. Ayrılanın kökü ayır, ayır. Bakın ı düştü. Ünlü düşmesi var. Peki kısmının kökü nedir? Kısmının kökü kısımdır, kısım. Bakın ı düştü. Peki kıvrımlının kökü kıvırmaktır, kıvırmak. Bakın ünlü düşmesi var. Cevap Edirne. Yolları sözcüğünde ünlü düşmesi yoktur arkadaşlar. Cevap Edirne 2016 YGS sorusu.
Geçiyoruz 2011 YGS sorusuna geçtik arkadaşlar. Adam neyi soruyor? Altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz benzeşmesini soruyor. Benzeşme. Benzeşme neydi? Sertleşme. Arkadaşlar sertleşme nasıl oluyordu? Fıstıkçı Şahap olayı. Nerede var sertleşme? Cevap 5 Edirne. Bana küskünün kökünü söyleyin. Küskünün kökü nedir? Küskünün köküne küskün mü dersiniz, küsmek mi dersiniz? Mantıklı düşünün. Ben küskünsem önce ne yapmam lazım? Küsmem lazım. Küsmem. Bak kelimenin kökü küs. Ne ile bitti? S ile. Peki fıstıkçı Şahap'ta S var mı? Var. Fıstıkçının S'si ile bitti. Yumuşak olan G niye dönüştü? K'ye. Bakın burada sertleşme var. Cevap Edirne. Sertleşmeyi bulurken köküne bakın sürekli. Tamam. Evet, geçiyoruz arkadaşlar 5. soru. <coughs> 2013 YGS sorusu. Yukarıdaki paragrafta hangi ses olayı yoktur diyor. Hemen bakalım abi. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan. Eskiden ülkelerin derken bak ünsüz ile bitti, ünlüyle başladı. Ünsüz ünlü. Ulama var. Ulama gitti bak. Burada ulama var. Gördünüz mü? Ünsüz ünlü. Ulama gitti. Devam et. Peki zenginliği derken bak zenginlik. Sert olan K yumuşadı bak. Yumuşama da var abi. Ünsüz yumuşaması da gitti arkadaşlar. Devam edelim. Peki bana hükmetmenin kökünü söyle. Kelimenin kökü. Hükmetmenin kökü hükümdür, hüküm. Ünlü düşmesi de var. Bak ünlü düşmesi hüküm. Peki benzeşme nerede var? Bakın benzeşme değişti, değişti. Bakın değişti sözcüğü. Kelimenin kökü değiş. Ne ile bitti? Ş ile. Peki fıstıkçı Şahap'ta Ş var mı? Var. Fıstıkçının Ş'siyle bitti. Yumuşak olan D T'ye dönüştü. Burada benzeşme var. <clears throat> Arkadaşlar bu sorunun cevabı Edirne, Edirne. Yani 2013 YGS sorusunun cevabı Edirne'dir. Ünlü türemesi yoktur arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Bundan sonraki derste devam ediyoruz arkadaşlar çıkmış sorulara.